Yapay zeka denilince aklımıza insanlığın sonunu getirecek robotlar geliyor. Bunun sebebi filmlerde ve dizilerde yapay zekanın yıllarca bize bir tehdit olarak anlatılmasıydı. Peki yapay zeka insanlık için gerçekten bir tehdit mi? Veya yapay zeka sadece robotlardan mı ibaret? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bilim kurgu filmlerinde sadece robotlar olarak anlatılan yapay zeka, gerçek hayatta sürücüsüz araçlardan tutun da sesli komutlarla çalışan ve birçok telefonda bulunan Siri benzeri yazılımları dahi kapsıyor. Dar anlamda yapay zeka hayatımıza entegre olmuş durumda. Şöyle ki internette bir arama yaptığınızda bile Google'ın yapay zekasını kullanmış oluyorsunuz. Araştırmacıların yapmak istedikleri ise daha güçlü genel bir yapay zeka oluşturmak ve bu yapay zeka insanlardan her bilişsel işte daha üstün olacak ve aslında kıyamet senaryoları bu saatten sonrası düşünülerek yazılıyor. Şüphesiz ki yapay zeka eğer insan kontrolü altında tutulabilirse birçok açıdan insanlığa seviye atlatacak bir teknolojidir. Geçtiğimiz yılın en çok konuşulan konularından biri de robot Sofia ve onun insanları yok edeceğim açıklamasıydı.
You want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
<laughs> No, I take it back. <laughs> Don't destroy humans.
Tabi daha sonra şaka yaptığını ifade etse de bu konuşma gelecekte yapay zekaların insanlara zarar verebileceğini söyleyenler için yeni teorileri daha da alevlendirmişti. Süper zeka gibi devrimsel bir teknolojinin icadı, savaş, salgın ve yoksulluk gibi sorunların kökünü kurutmaya yardım edebilir. Ve güçlü bir yapay zeka insanlık tarihinin en büyük olayı olabilir. Fakat bazı uzmanlara göre yapay zeka hizaya getirilmezse süper zekaya ulaşmadan insanlığın sonunu da getirebilir. Asıl soru şu, yapay zeka nasıl tehlikeli olabilir? Birçok araştırmacı yapay zekaların belli bir duyguya sahip olamayacaklarını düşünüyor. Dolayısıyla yapay zekanın faydaları ve zararlarının insan faktörüne bağlı olduğu savunuluyor. Bunun yanında yapay zekanın riskli olma durumunu düşünürken uzmanlar iki farklı ihtimalin üzerinde duruyor.
Otonom silahlar öldürmek için programlanmış yapay zeka sistemleridir. Yanlış insanların elinde bu silahlar büyük can kayıplarına neden olabilir. Ek olarak yapay zeka ile yapılacak bir silahlanma yarışı bu silahlarla ölümlere neden olacak bir savaşa sürükleyebilir. Düşman tarafından kolay bir şekilde yok edilmemesi için bu silahlar karışık ve aşırı zor şekilde tasarlanabilir. Bundan dolayı insanlar kontrolü kaybedebilir. Bu risk şu an kullandığımız basit yapay zekalarda bile var. Yapay zeka ve otonomluk geliştikçe artmaya da devam edecek. Diğer bir ihtimalde yapay zekayı tam olarak hizaya sokamadığımız müddetçe her an çarpıcı bir şekilde gerçekleşebilir. İtaatkar bir insansız arabaya havaalanına en hızlı şekilde ulaşmak istediğinizi söylerseniz sizi helikopterler tarafından kovalanarak veya lav püskürtülen alanlardan geçirerek götürebilir. Bu şekilde istediğinizi harfi harfine yerine getirir ama istediğinizi yaparken size zarar vermiş olur.